Şimdi üçe kadar sayacağım. Bir, iki.
Şş. Bak bu renk sana çok yakıştı ha. Ya bundan sonra senin adın pembe olsun lan ha.
Ne haber lan pembiş? Vuramaz mı sandınız lan salak herif?
Net çektin değil mi? Bak fluya düştüysen çok üzülürüm ha. Tam jeneriklik oldu çünkü bu.
Yalnız hedef beyaz boya kutusu demiştim.
Biliyorum. Ama bu renk onu daha güzel açmadı mı sence de?
Bu elle, bu silahla bile böyle vurabiliyorsan bayağı iyisindir. Senin gibi üç tane yanımda adam olacak var ya. Taş üstünde taş bırakmam Allah'ıma. Ama bu kolay oldu sana. Senin işini ben biraz daha zorlaştırayım, dur. Sen, ortadaki.
Evet benim yakışıklı olan. Ne kazandım? Buzdolabı, çamaşır makinesi, klima.
Yok. Daha çok beyninde bir kurşuna benziyor. Sen. Ayırın şunu. Bağla şunu gözlerine.
Ne zahmet ettiniz canım, ne gerek vardı? İyiydik böyle.
Ne kadar iyi atıcısın bir görelim. Göz açık herkes vurur.
Tamamdır.
Şimdi vur bakalım arkadaşının üzerindeki şu boya kutusunu da bir görelim.
Bizi de koysana lan oraya. Bizi niye ayırdın?
Bekle. Bekle. Sıranı bekle. Sıra size de gelecek.
Ulan senin oynayacağın oyunu ben... Oğlum dua et şuradan kurtulmayalım. Yoksa seninle bir oyun oynayacağım var ya feleğin şaşacak.
Ölümün arkadaşının elinden olacak gibi görünüyor. Varsa son sözlerini alalım.
Sizin gibi korkak haysiyetsizlerin elinden şehit olacağım ama arkadaşımın elinden ölürüm daha iyi.
Gözlerim yaşardı. İyi bakalım. Hadi siz de son bir kez bakın arkadaşınıza. Bir. İki. Ateş etmeyin sakın.
Ya da edin ya. Hep beraber havalara uçalım.
Atın silahlarınızı. Sakın ateş etmeyin. Atın silahlarınızı. Geberelim mi hep beraber burada aptal herifler?
Atın dedim.
Lan ben sizi ellerimle geberteceğim demedim mi? Demedim mi oğlum? Nasıl gaza geldim şimdi ha?
Şimdi gelin bakalım hadi. Cehenneminiz olacak burası, cehenneminiz.
Dördünüzü buradan sağa çıkartır mıyız sandınız?
Beyler. Üç deyince.
Üç.
Beyler ne alemdesiniz? Vallahi benim keyfim yerinde aga. Çaylak.
Benden yeni ısınıyorum abicim. Beyler, içerisi gaz doluyor. Buradan bir an önce çıkmamız lazım.
Sıkın dişinizi. Az kaldı. O değildi. Herifler sağlam çıktı ya.
Abi, bunları bir an önce indirmemiz lazım. Kızların yerini öğrenemeyiz yoksa. Hadi acele edelim.
O zaman üç.
Abiler ben yorulmaya başladım ha.
Dayan koçum dayan, az kaldı.
Dilin kopsun Karabatak. Birileri daha geliyor.
Hallederiz. Gelsinler aga gelsinler. Ben şikayetçi değilim. Ne güzel antrenman yapıyoruz işte ha. Ter atıyoruz. Gel.
Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun sen? He? Gel böyle gel gel. Geç şöyle.
Keşanlı, yapma. Onu konuşturmamız lazım.
Nerede lan bizim kızlar? Söyle oyarım bak seni.
Beyler. Buradan çıkmamız lazım. İçerisi leş gibi gaz kokuyor. Patlar matlar. Doğru abi. Ne olur ne olmaz.
Hiçbir yere kaçamazsınız.
Birader, o silahı ateşlersen hepimiz ölürüz burada.
Ha, ölürüz ne olacak?
Bak. Bizim tek derdimiz kızları bulmak.
Sizi bırakırsam yaşamama izin verecek misiniz?
Ha, o konuda söz veremiyoruz bak. Abi!
Bana bak. Bizim fazla vaktimiz yok. Ama senin beynini dağıtmak için vaktimiz var. Güzel güzel konuş.
Söyle lan, söyle.
Gebertirim bak. Nerede nişanlım söyle!
Bana bak. Güzel güzel konuş. Yoksa senin beynini patlatırım. Konuş lan!
Bakma sen öyle. Konuşsana.
Gemideler.
Ne gemisi? Hangi gemi?
Oğlum ne saçmalıyorsun lan sen? Ha? Karabayır'da hangi gemi var lan?
Karabayır'da değiller. Derman'ın gemideler.
Ne?
Patlayacak olan gemi mi?
Evet.
Hadi komutanım. Hadi komutanım, hadi komutanım, hadi. Alo komutanım. Komutanım size ulaşamadık. Güler Hanım'la kızları kaçırmışlar, gemideler.
Haberimiz var Karabatak. Geminin yerini tespit ettik.
Komutanım gidip kurtarmamız lazım, acil. Çabuk hareket etmemiz lazım komutanım.
Çok geç olabilir. Torpido ateşlendi.
Komutanım kurban olayım, ne diyorsunuz siz?
Maalesef.
Komutanım yapmayın, demeyin öyle.
İptal için acil iletişime geçtik. Çok geç olabilir.
Ne oldu abi? Ne oldu abi söylesene.
Konuşsana aga.
Torpido ateşlemişler, gemiyi vurmak üzereymiş.
Abi ne diyorsun sen? Ha?
Evet. Çok geç kaldık, çok.
İptal emrini vermişler ya. Hemen karalar bağlamayın.
Su. Boncuğum. Boncuğum abi. Gemide. Bahar, Nazlı, Güler abla. Hepsi öldü mü yani şimdi?
Yavuz komutan.
Ah be aç aç.
Efendim komutanım.
Torpido iptal edildi Karabatak.
Vurulmadı değil mi komutanım?
Vurulmadı, son anda önledik.
Oh be. Ömrümden ömür gitti abi.
Geçti geçti. Geçti.
Herkesi kurtaracağız, hiç merak etmeyin. Kurtaracağız değil mi abi?
Tabii aslanım. Bırakır mıyız ya?
Neredesiniz?
Komutanım biz suyun telefonundaki adresteyiz. Burayı tuzaklamışlar. Ama problem yok. Hepsini paketledik. Doğalgaz sızıntısı vardı, kestirdik. Polislere haber verdik, şimdi bunları almaya gelecekler. Onu bekliyoruz.
Tamam, emanet edin, geri dönün hemen.
Emredersiniz komutanım. Uh. Oğlum ölmemişler lan. Ölmemişler.
Çok şükür.
Of.
Adamlar ayılmıyor vallahi. Nasıl dövdüyseniz.
Hak ettiler dayı oğlu, hak ettiler. Bizim acil çıkmamız lazım. Bunlar size emanet, tamam mı?
Tamamdır, merak etmeyin.
Beyler, harekat merkezine.
Hadi abi, hadi abi.